Merhaba herkese. E-ticarette muhasebesel süreçlere değindiğimiz video serimizle yine karşınızdayız. Üçüncü videomuz bu. Ahmet Bey'le beraberim. Bu videonun konusu şahıs şirketinin kuruluş süreci nasıl olur?
Şimdi Yaman Bey, şahıs şirketi kurmak isteyen, özellikle e-ticaret yapmak isteyen girişimcilerimizin kafasında en çok yer eden sorulardan birisi de bu şirket kuruluş süreci nasıl ilerliyor? Acaba uzun sürüyor mu? İşte genç girişimci ne zaman sonuçlanır? Vergi levham ne zaman çıkar gibi sorular. Şimdi tüm bu süreçlerden ben adım adım bahsedeceğim sizlere. Şahıs şirketini kurmak için öncelikle interaktif vergi dairesi şifresi almamız gerekiyor. Bu şifreyi e-devlet yoluyla online bir şekilde alabiliyoruz. Daha sonra işe başlama bildirimi veriyoruz. Aslında işe başlama bildirimi şirket kuruluşu için yapmış olduğumuz bir başvurudur. Bu işe başlama bildiriminde şirketin kurulacağı tarihi, şirketin faaliyet adresini ve şirketin NACE kodunu, yani hangi işle iştigal edecekse onunla alakalı NACE kodunu belirliyoruz. Bu işe başlama bildirimi 5-10 dakika sürüyor. Akabinde e-tebligat bildirimi yapıyoruz. Bu e-tebligat bildiriminde mükellefimizin, yani girişimcimizin iletişim adreslerini beyan ediyoruz. Eğer girişimcimiz 29 yaş altında ise genç girişimcilik başvurusu yapıyoruz. Bu genç girişimcilik başvurusunu yapmak için vergi levhası çıkmasını beklemeye gerek yok. İşe başlama bildirimini verirken genç girişimcilik başvurusunu yapabiliyoruz.
Hı hı.
Genelde 2-3 hafta içinde bu genç girişimcilik sonucu açıklanmış oluyor. Akabinde <clears throat> işe başlama bildirimini verdikten sonra 1-2 gün içinde vergi levhası çıkıyor. Vergi levhasının çıkması demek aslında resmi olarak şirketimizin kurulduğu anlamına geliyor. Hatta bazen aynı gün içinde bile vergi levhasının çıktığına şahit olabiliyoruz. Mesela sabah işe başlama bildirimi veriyoruz. Öğleden sonra vergi levhası çıkıyor.
Hı hı.
Vergi levhası çıktıktan sonra dediğim gibi şirket kurulmuş oluyor ve mükellefimiz faaliyetine başlayabiliyor. Ondan sonra bir yoklama işlemi oluyor. Mükellefimizin, yani girişimcimizin bağlı bulunduğu vergi dairesinden yoklamaya geliyorlar faaliyet adresine. İşte home office eve, sanal ofise sanal ofise, iş yeri ise iş yerine.
Hı hı.
Bu yoklama genelde 1-2 hafta içinde geliyorlar. Tabii bu durum vergi dairesinin yoklama biriminin yoğunluğuna göre değişiyor. Ama faaliyete başlamak için yoklamayı beklemeye gerek yok. Vergi levhası çıkar çıkmaz girişimcimiz faaliyetine veya satışlarına başlayabilir. Onun dışında yine <clears throat> şu soru da çok soruluyor. İşte e-ticaret yapmak istiyorum ama bir yerde SGK'lı olarak çalışıyorum. Şirket kurabilir miyim? Bunun önünde hiçbir engel yok.
Hı hı.
4A'lı olarak, yani bir işverene bağlı olarak çalışan birisi de şahıs şirketi kurabilir. Onun dışında işte bankayla alakalı sorular. Şirketi kurdum, işte e-ticaret yapacağım, ödemeler gelecek. Bunun için şirket üzerine bir banka hesabı açmalı mıyım? Bunun da yine kolayı var. Şahıs şirketlerinde mükellefimiz kendi kullandığı şahsi banka hesabını ticari faaliyet içinde kullanabilir. Ama şahıs şirketinin tüzel kişiliği üzerine bir banka hesabı açmak istiyorsa bunun için ticaret odası veya esnaf odasına kayıt olması gerekiyor. Ama dediğim gibi normal şahsi bireysel hesabında ticari faaliyetleri için kullanabilir. Onun dışında aynı şekilde bazı girişimcilerimiz oluyor. Yabancı uyruklu. İşte Türkiye vatandaşlığım yok, şahıs şirketi kurabilir miyim diye. Bu da yine aynı şekilde yabancı uyruklu kişiler de şirket kurabiliyor. Bunun için Türkiye'de bir ikametinin olması gerekli ve E-Devlet'in olması gerekli.
Hı hı.
Yine aynı şekilde nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarında, mükelleflerinde kuruluş süreci nasılsa yabancı uyruklu mükelleflerimizde de yine aynı şekilde çok kısa bir şekilde şahıs şirketi kuruluyor.